Stratix kanalından selam herkese. Ben Serdar. Bugün Northgard'da yeni gelen ticaret zaferine Rush'ı göstereceğim size. Öncelikle bu zaferi hani 801'de bitirmek için bir şartlarından bahsedeyim. Çünkü her oyunda yapabileceğiniz bir şey değil. Menüde gördüğünüz gibi baya bir tarafsız bölge var. Bunlarla tabii ki ilişki yaparak bu zaferi elde edeceğiz. Tabii ki bir de Mikaflarla ticaret yaparak. Daha doğrusu yeni gelen üniteyle. Onun dışında yapmanız gerekenler direkt yemek ve odun işini halletmek ve tabii ki de çok fazla insan basmamak. Öbür türlü yoksa kışta çok fazla sıkıntı çekiyorsunuz. Ben de zaten bir noktaya kadar zaten bir ev basmıyorum 18'den sonra. Burada bir tane gördüğünüz gibi gemi enkazı ve bir yemek yeri çıktı. Bunların aslında hiçbirini kullanmayacağım. Tek amacım benim tarafsız bölgeleri açmak. Ve bu dediğim gibi en az bir kişiyle yapmanız gerekiyor. Öbür türlü 802'nin ortalarına ya da sonlarına kadar gayet uzayabiliyor. Benim denediğim kadarıyla. Burada hep açmaya devam ediyorum. Bu sırada bu zaferin nasıl yapıldığından da bahsedeceğim. Çünkü patch notlarında hani yeterince güzel açıklayamadığımı fark ettim. Hani alelacele yaptığım bir şeydi. Bu şeyle beraber yeni gelen tarafsız kişilerle beraber ticaret zaferini elde etmenizi sağlayan yeni bir videoda gördüğünüz gibi bölge geldi. Tarafsızların ardından direkt kendi isimleriyle. Bunlara herkes ulaşabiliyor. Hani herkese belli bir yüzde koyuyor ve siz de bu yüzdeyi yüzde olarak kendinizi %50'ye getirdikten sonra direkt bu zaferi alıyorsunuz. Tek başınıza gidiyorsanız çok kolay ama 2-3 kişi gidiyorsanız ve rakiplere de birkaç tane tarafsız bölge kaptırdıysanız bu zafere gitmek için onları öldürmeniz gerekebiliyor. Çünkü patch note'da yazdığı gibi şekilde çalışmıyor yani. Ben şu şekilde anlamıştım patch note'da. Mesela tarafsız bölge öldürdüğünüz zaman %50'si geliyor. Gene işte bir klan öldürdükten sonra onu geldiğini düşünüyordum. Klan ne kadar yapıyorsa siz de o kadar alıyormuşsunuz. Hani bu böyle bir şekilde çalışıyormuş. O yüzden clear klanları gene yapabilir mi çok fazla emin değilim o konuda. Ve burada ilk tarafsız bölgeyi açıyorum. Burada bir demir cüceleri çıkıyor.
Burada başta bir kararsız kalıyorum, direkt scoutlarla işe başlasam mı başlamasam mı diye. Hani erken bitirdiğim zaman hani çok fazla şey olmayacağını fark edip direkt başlamıyorum. Hani map açmaya devam ediyorum. Burada birazcık tabii ki odun sıkıntısı çekmekteyim. Hani çok fazla yapı yapmak istiyorum. Daha doğrusu en az 2 tane ticaret rotası ve 2 tane de scout, yani izci kampı yapmak istiyorum. Ve eğer yanımda bir tane de kurtini çıksaydı müthiş bir başlangıç olacaktı. Hani daha erkenden yapabilecektim bu zaferi. Lakin çıkmadı. Burada zaten bu videoda özel bir taktik kullanıyoruz. Hatta ben gelmeden size bahsedeyim. Bilgi üretiminizi arttıran bilgiye verdikten sonra bir tane size biliyorsunuz yazı taşı yapma imkanı tanıyor size. Siz bu yazı taşını kurup kırarsanız eğer size direkt 10 tane taş veriyor otomatikman. Ve bu da şu demek, eğer hani ben zaten çok fazla bilgi açmayacağım. Bu yüzden bu 10 taşla birlikte direkt merkezime basabiliyorum. Ve bu merkezi basmak da şu demek, herhangi bir kurtini bulduktan sonra orada gelen 5 taşla beraber direkt scout'unuzu geliştirip çok daha hızlı bir şekilde bu map'i açıp daha erkenden şey yapabilirsiniz demek. Ama benim şansıma çıkmadı, talihsizlik. Zaten bu zaferi de 801'de yapmak aşırı zor. Ben de zaten bu 801'in sonu 802'nin başı, yani kış aylarında yaptım bu zaferi. Ve burada ocağımı kuruyorum. Klasik bir sincap başlangıcı yapıyorum. Ve bu tabii ki sincap klanını bilmiyorsanız bunun bir öğreticisini yaptım. Kanalımda izleyebilirsiniz. Onun dışında gene habire şeyleri de kontrol ediyorum, mikartları. Hani kim şeye ulaşmış falan diye. Ve burada gördüğünüz gibi kobaltlar da açılıyor. Ve ben de diğer tarafsız grubu açıyorum bir yandan. Açıkçası 3-4 tane oyununuzda bulunması yeterli hani bu zaferi yapabilmek için. Eğer yoksa çok dert değil. Burada daha fazla yemek için oduncularımı şeye dönüştürüyorum, köylüye. Çünkü üstteki bölgeyi de istiyorum. Ve bu sayede ikinci kampı da alabiliyorum. Ve burada bir ortayı da açmış oldum istemeden. Buradan da bir bedavadan 50 şan. Ve burada artık yeterince şey olduğunu düşünüp hani 3 tane tarafsız grubu da biliyorum. Artık demir cüceleriyle ticarete başlıyorum, daha doğrusu gözetlemeye.
Burada bir tereddüt ediyorum daha fazla bölge açsam mı açmasam mı diye. Keşke açsaymışım çünkü bu şeyin sonunda bir tane daha kobalt şeyleri varmış. Orayı ben birazcık geç açtığım için tabii ki bu şeyde gene gecikiyor bu zafer. Burada 11 nüfusa ulaşıyorum. Hemen bir ev atmak için hızlıca bölgeyi alıyorum. Ve sonunda para sistemini açıyorum. Bu sayede artık Midgard'larla ticarete başlayabilirim. Burada gene kontrol ediyorum. Bu sırada tabii ki bizim arkadaşın interneti gidiyor. Buradan sonra tek başıma kalıyorum ki zaten görevini fazlasıyla yaptı. Hani beni scoutlama konusunda yardım etti. Bu bile açıkçası yeterli. Hani çok fazla yardıma ihtiyacınız yok. Ve burada bir yeri daha açmaya karar verdim. Hani durup çok yavaş ilerlediğini fark ettim. Burada bu yeri bitirdikten sonra tekrardan şeye başlayacağım. Ve arkadaş koptuğu için de diğer tarafında scoutlama işi bana düşüyor. Bu yüzden yeni bir scout yeri de yapıyorum bu noktada. Tam da denk getirdim evet konuşmayla beraber. Onun dışında açtıktan sonra tekrardan demir cücelerine koyuyorum. Zaten burada dördüncü bir de yeri de açılıyor lakin ben görmüyorum. Çok çok oyunun sonlarında görüyorum bu şeyi. Hemen bir scout yapıp diğer tarafa yönlendiriyorum. Ve diğer scout'u da başta buraya göndersem de sonradan vazgeçip üçüncü scout'umu da mağaraya gönderiyorum. Ondan sonra ufak bir hata yapıp yanlış şey gönderiyorum. Hani bir tane göndermek isterken yanlışlıkla iki tane scout gönderiyorum. Bu sayede bir tık daha gecikmiş oluyor zafer. Hani birkaç saniyelik çok problem değil. Ve ardından map açma işine devam. Açıkçası hala bitirmiş olsam da map açma işini gene de hani ekstradan açmak iyidir. Burada artık bir ticaret rotası yapıyorum. Çünkü artık bütün tarafsız bölgeleri gördüm ve bunun için de artık Midgard'larla ticarete başlamam lazım. Çünkü bu tarafsız gruplar hani çok belli bir yüzde veriyor. Yanlış hatırlamıyorsam %14'ten başlıyor ve %9'a kadar düşüyor bunların şeyi. Bunun için bu yüzdeleri sizin çok iyi değerlendirmeniz lazım. Mesela atıyorum Midgard'larla %40'a getirdiniz diyelim.
Ya da %30'a getirdiniz diyelim. Bir tane şey aldınız, tarafsız bölgeyle ilişki aldınız. Yüzde işte ne bileyim 11 verdi, işte 41 oldu. Ve kalan o %9'u da sadece ticaretle falan yapabilirsiniz gibi. Bunu hep sizin ayarlamanız lazım. Ve ticaret rotası yaptığım gibi tüccarlarımı koyuyorum ve burada gördüğünüz gibi yazı taşını koyup kırıp taşımı alıyorum. Lakin burada hemen basamıyorum köy merkezimi çünkü odunum yok yeterince. Hani hayatta kalmak için odun şeyine çok yönelmedim. Bir tane şeyi direkt cücelere gönderiyorum. Kobaltlara gönderecektim. Lakin başkasının ticaret yaptığını gördüğüm için cücelere yönlendirdim. Ve burada gene mikartlarla bakıyorum kim ilişki yapmış kim yapmamış diye. Bir yandan da tabii ki kendi ilişkilerime de bakıyorum. Burada %20'yi geçmişiz sonunda. Ve burayla da rakip de %20 civarında. O da benimle hemen hemen yakın. Lakin ben burada bir tane balık şey yapıyorum. Çünkü etim yok. Bu yüzden kışı rahat atlatan şey yapamayacağım. Ve zaten bilgiyi de hızlı açmak istediğim için, çünkü dedikodu belasını daha açmadım. Bu yüzden ilişkilerim çok yavaş ilerliyor. Zaten asıl güç patlaması da buradan sonra başlıyor. Ben bunu kıştan sonra açmış olmam gerekiyor bu klipte. Eğer siz kış başlamadan önce açtıysanız tabii ki çok daha hızlı bir şekilde bu şeyi yapabilirsiniz, bu zaferi. Artık %1 oldu ve tabii ki artık arkadaşlık ilişkisi de yaptım cücelerle. Ve burada fullendi, 16 oldu. Ama çok da umurumda değil zaten, çok fazla kişi basmayacağım. 18 benim için hayli hayli yeterli. Kalanını da işte ev geliştirerek yapıyorum ben. Ve fark ettiyseniz herhangi bir maden şeyi de yapmıyorum. Çünkü zaten ticaret zaferine giderken size taşla demir veriyor. Ve ben zaten draftlarla ilişki yaptığım için, yani cücelerle, oradan zaten bedava 2 tane madenci alacağım. Ve burada bayağı bir yemek sıkıntısı çekiyorum. Buradan bayağı bir yaralanacağım. Hani bu noktada birkaç yer kişi hastalanacak. Ama sıkıntı yok. Bir kişi hastalandı sadece. Ve gene ilişkiye devam ediyorum. 140'ta 160 birazdan dedikodu belasına vereceğim. Ve asıl hızlanma bu noktadan sonra başlayacak. Hemen tabii ki iki tane oduncumu gene atadım bu noktada. Ve hemen ikinci bir ticaret yeri yapmaya çalışacağım.
Ya da yanlış hatırlamıyorsam farklı bir şey de yapıyor olabilirim. Çünkü burada tamamen kararsızım. Dedikodu belasına spamlıyorum, evet. <laughs> Çok geç yaptığımın ben de farkındayım. Ve bir anda ilişki hızını kontrol ediyorum, işte nerede ne yapmışım diye. Burada rakip klanda arkadaşlık yapıyor ama artık ben ondan daha hızlıyım. Yakın zamanda da zaten geçiyorum diye hatırlıyorum. Evet, mikatlara bakıyorum, %4 olmuş 801 için. Yani yeterli sayılabilecek bir seviye, hani ortalama. Yani çok fazla yapamadım ilişki ama buradan sonrasında toparlarım diye umuyordum. Evet, buralar birazcık sessiz geçecek ve bu videoyu da hızlandırmamayı düşünüyorum. Çünkü hani videoyu hızlatmak istiyorum ve hiç ses şeyleriyle uğraşmak istemiyorum. Oturtmalarıyla, işte gecikmeleriyle falan filan. Direkt sesteki arkadaki dip sesi alacağım. Hani gene herhangi bir oynama da yapmayacağım. Bu yüzden bu videoda herhangi bir hızlandırma olmayacak. Burada gene oyalanmaya çalışıyorum kendimce, işte ilişkileri kontrol ediyorum geldiğince, elimden geldiğince. Burada 100 oduna çıkmayı bekliyorum. 100 odundan sonra direkt merkezimi geliştireceğim ve bu sayede hani iki nüfus daha ekstradan alacağım ve bir takım daha yaklaşacağım hani scout kamplarını geliştirmeye. Burada düşünüyorum ne yapsam diye. Burada bir kendi feast'ine basıyorum. Hani normal feast'i basıyorum kendime bir tane. Ve ilk tamamen ittifaklık ilişkisine %90'a doğru neredeyse getirmiş kadar oluyorum hani. Ve tabii ki evet öyle hala yanda ev ihtiyacım var falan diyor ama pek de umurumda değil. Ben de ikinci cücelerle arkadaşlık ilişkisini yaptım ve ilk bar neredeyse fullendi sayılır. Ve tam da bu noktada evimi de geliştiriyorum. Daha doğrusu ana merkezimi. Açıkçası gönül isterdi ki bu cücelerin bir tanesi taş cüceleri olsun.
Ve ben bunu söylerken de ilk arkadaşlığımızı yapıyoruz. Buradan direkt hızlıca 3 tanesini diğer cücelere gönderiyorum adam yapmasın diye. Ve boşta sadece demir madenim var. Cücelerimi de oraya yönlendiriyorum. Eğer herhangi bir Mikayf bulursam direkt demir ticaretine başlayabilirim diye. Zaten bu klipte aşırı fazla demirim oluyor. Ve yanda da gördüğünüz gibi ben açıklamasam da hani yanda bir bonuslar geliyor. Bu bonuslar tamamen yeni ticaret zaferiyle alakalı. Siz ilişki yaptıkça işte bunlar size kaynak gönderiyor. Az önce mesela 100'er tane ana kaynak, birkaç tane de yanında ekstradan şey verdi. Bakıyorum %17 olmuş. Bu bayağı iyi bir haber benim için. Bu zafer zaten %50'den sonra ulaşıyor. Bir yandan da eğitim kampı yapıyorum. Çünkü artık yandaki bölgeyi almak istiyorum. Burada bir kişi öldürtüyorum. Hani çok önemli değil. Hatta işime bile geliyor bunu öldürtmek. Burada gene toparlıyorum. Bir yandan da bassam mı diye düşünüyorum da zaten bot diye çok şey yapmıyorum. Buradan mutfak kabusuna veriyorum. Eğitim kampından sonra direkt şefimi çıkartacağım ve daha fazla bölge alacağım. Burada bot bir feast basıyor ve ortak ilişki yapıyoruz. Bu sayede hani daha fazla şeyimiz olmuş oluyor. Hani daha fazla savunma kazanıyor Sydney. Ve devam ediyoruz. Evet, eğitim kampı bitti. Şefi çıkarttım. Buradaki kurtu avladım. Zaten yemek durumum aşırı iyi bir konumda. Hatta para durumum da bir o kadar iyi. Burada hemen şey aldım. Buradan liderliğe verdim. Yani çünkü ekstra yapacağım bir nokta yok. Hani ekstra bir ünite olsun sırf. Ve burada bir scout kampı daha yapıyorum. Evet, 3 tane scout kampı. Artık çok daha hızlı bir şekilde şey yapmak istiyorum. Ve burada bir noktadan da ticaret rotası yapıyorum. İkinci ticaret rotamı. Ve bir yandan da kobaltlarla ilişkime bakıyorum ne durumda diye. Birazdan o da %30 olacak zaten, bitirdim sayılır. Burada sonda bir tarafsız grup görüyorum. Evet, 801'in sonlarına doğru görüyorum bunu. Hemen bir izci açıp da orayı açmaya başlıyorum. Evet, iki köylü de bunun için harcıyorum. Ve 2 tane de şimdilik taş şeyine yönlendiriyorum. Çünkü 30 tane demirim var zaten ve arkadaşlık bilgisi de geldi bu noktada zaten. Ve burada son olarak birazdan yaklaşık bir iki ay içerisinde oyun zamanına göre bir şey daha yapacağım. İlişki. Bu sayede bir %10 daha artacak bu noktada.
Burada gene tabii ki o özel tarafsız gruplara basıyorum. Burada iki tanesini gönderiyorum. Hani normalde üstü daha erken yapabilirdim ama yapmıyorum. Çünkü son şeyleri de bitirdim. Bu sayede artık üsttekilere daha fazla şey gönderebiliyorum. Hani 3'e kadar sınır var zaten her şeyi göndermek. İkisini gönderiyorum. Sonuncusunu ise alta bırakıyorum. Hani diğerleriyle o da açsın diye. Ve ben burayı açmadan zaten onlar bölge alıp açıyor. Kobaltlarmış. Bu noktada direkt scoutlama işini salıp burada gübürt kobaltlarına veriyorum. Ve şu anda %21 olmuş durumda. Ve artık kışa doğru giriyoruz yavaştan. Ben bu noktada bir koboltlarla takas yapmayı düşünüyorum. Zaten iki tanesini aldıktan sonra kazanacağımın farkındayım. O yüzden yüksek olan koboltlara bir odun bir de yemek gönderiyorum. Ve bir de yemeğimle odunumu arttırsam mı diye arttırabiliyor mu diye bir baktım, lakin arttıramıyorum. Ondan sonrasında ise evet, buralar zaten çok sıkıcı. Normalde burayı hızlandırırım da siz artık atlarsınız. Başta da zaten açıkladım ya neden hızlandıramayacağımı. İlk kartlar %32'de. Ben hala onlarla ilişkiye devam ettim. Hani yeterince olmayacağını düşündüm. Hani daha çok böyle garantiye aldım. Bir yandan zaten taşlar kasılıyor. Yani normalde bu oyuna çok fazla skill olabilirim. Ama asıl amacım zaten bu videoyu çekme amacım maçı kazanmak değil, size bu ticaret zaferini en hızlı şekilde gösterebilmek. Burada yanlışlıkla bir Durability'ye veriyorum. Ama Durability şu anda hiçbir işime yaramaz. O yüzden geri çektim. Normal bir şekilde bastım. Bilgi geliyor. Artık keskin baltalara verdim. Ve gene taş demir. Normalde burada Frey alsam daha iyi olurdu. Ve ikinci o az olan kobaltlarla da %30'a getirdim ilişkime. Bunun da haberi geldi. Yemek bayağı eksiye doğru gidiyor ve bu noktada bir de bir tık daha hızlı olsun diye çalışıyorum, bilmiyorum ama psikolojik olarak kesinlikle işe yarıyor. Bir scout kampı geliştirdim. Burada yüzde galiba 33'tü, görmedim.
Bir tarla geliştirmesi yapıyorum hani daha az gitsin diye. Çok fark etmiyor hani kışın tarla geliştirmek. Onun için bir tık kötü hissediyorum. Burada normalde odunum gayet de yeterliydi ama yetmiyor bu noktadan sonra. Burada 3. grupla da ticaretimi bitireceğim ve gene Mikartlar bana bir tane de köylü bahşetti. Ekstra bir köylü. O sırada gene saldırmaya devam ediyorlar. Burada kış yeni yapamadığım için gene bir balık çorbası yapıyorum ve 3. şey de bitti. Artık tek yapmam gereken son bir kobaltlarla ticaret. Bunu da bitirdikten sonra zaten ticaret zaferini temelli almış oluyorum. Burada 44'te, o yüzden bütün gücümü Gümbült kobaltlara, yani ikinci kobaltlara veriyorum. Lakin odun bitti, o yüzden çok da veremiyorum diyebilirim. Bir yandan da zaten saldırı geliyor. Ama cüceler hallediyor zaten, 4 tane cüce var. Neredeyse bir milisler kadar güçleri var hepsinin. Burada şeylere yiyecek gönderiyorum çünkü başka kaynağım yok. Zaten odun sıkıntısı çekiyoruz. Burada 3 tane izcimi direkt arkaya gönderdim. Hani artık daha fazla bir şey açamayacağız. Ama eğer siz bunu yapıyorsanız ve Ranked maçtaysanız, ben botlara karşı girdim. Hani göstermek amacıyla sırf. Çünkü gerçekten çok zor, hani hem şeyi denk getirmeniz gerekiyor, haritayı denk getirmeniz gerekiyor, hem tarafsız grupları, hem de bunları yaparken de tabii ki bayağı zorlanırsınız. Hani ben videoyu hızlıca yetiştirmek istediğim için bu şekilde yaptım. Ama gerçek oyunculara karşı da hani en geç 802'nin sonunda yapabildim hani. Ama gene de iyi bir şey. Hani burada çok fazla bir şey yok artık. Bu şeyi yapıyorum ve bitiriyorum. Bir yandan da hani bu şeyin görüşleriyle bahsedebilirim, hani bu güncellemeyle. Bu arada bitti. Evet, bu zafer bu şekildeydi. Hani çok fazla açıklayacak bir şey yok. Zaten haber videosunda görüşlerimi yeterince bahsetmiştim. Açıkçası kesinlikle iyi bir soluk getiriyor. Hani daha böyle rekabetçi maçlar gösteriyorlar. Ve hani bitti zaten dediğim gibi. Bu videoyu da burada kapatabilirim. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla böyle içerikler için beğenip abone olmayı unutmayın. Şimdilik ben kaçar.